Ekim ayı bütün dünyada ve ülkemizde meme kanseri farkındalık ayı olarak kutlanıyor. Meme kanseri dünyada kadınlar arasında en sık izlenen kanser. Ülkemizde yaklaşık her yıl yirmi beş bin kadar kadın meme kanserine yakalanıyor. Biz cerrahi onkoloji olarak meme kanserinin cerrahi tedavisiyle ilgileniyoruz. Ağırlıklı olarak meme koruyucu cerrahi ya da memenin tamamen alınması gerektiği durumlarda mastektomi ameliyatları kliniğimiz tarafından yapılıyor. kırk yaşını geçmiş bütün kadınların yıllık mamografi takiplerini ve muayenelerini düzenli olarak yaptırmaları.
Merhaba, bildiğiniz gibi meme kanseri dünyada kadınlarda en sık görülen kanser türü. Tabii sadece kadınlarda görülmüyor, erkeklerde de görülüyor, çok nadir olmakla birlikte. Bu yaygın hastalığın mutlaka erken teşhisi gerekli, bizim için çok önemli ve erken teşhis için kullandığımız tek radyolojik tetkik mamografi. Çünkü mamografinin diğer tetkiklere göre daha üstünlüğü var. Ultrason ve M R yardımcı teknikler ama mamografi erken evre meme kanserine görülebilen mikrokalsifikasyonları bize çok net bir şekilde gösteriyor ve bize hem tanıda hem de tedavide çok yol gösterici. Ekim ayının meme kanseri farkındalık ayı olduğunu hatırlatarak bu vesileyle kırk yaş üstü kadınları mutlaka yılda bir mamografi çekilmesini öneriyoruz.
Hemen hepimizin meme kanseri olmuş bir yakını vardır. Ama bunların bazılarının çok ölümcül seyrettiğini, bazılarının da hayatlarını pek etkilemediğini biliyoruz. İşte bu farklılıklar aslında tümörün doğasından geliyor ve bizler patologlar olarak tümörün doğasını klinisyene anlatan kişiler olarak görev yapıyoruz. Raporlarımızda meme kanserlerinin tek bir hastalık halinde algılanmasına rağmen aralarında mevcut olan farklılıkları bildirmeye çalışıyoruz. Bu farklılıklar tümörün tipi ile, tümörün derecesi ile, tümörün bulundurduğu bazı biyobelirteçler ile veya tümörün moleküler özellikleriyle ilişkili olabilir. Raporlarımızda bunları belirterek tümörün bir çeşit tercümanı olmaya çalışıyoruz. Bunu tedavi edecek onkolog arkadaşlarımız veya cerrah arkadaşlarımız açısından.
Meme kanseri tedavisi multidisipliner bir yaklaşım ile sağlanır ve radyoterapi bu yaklaşımda çok önemli bir role sahiptir. Meme kanseri tedavisinin hemen her evresinde radyoterapi sıklıkla uygulanmaktadır. Özellikle meme koruyucu cerrahi sonrasında uygulandığında hastalığın geri gelme riskini azaltmakta ve daha uzun yaşam sürelerine olanak sağlamaktadır. Bu meme kanseri farkındalık ayı ile birlikte ben tüm kadınlarımıza rutin kontrollerini yapmayı ihmal etmemelerini öneriyor. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Erken fark edersen çok şey fark eder.
Meme kanseri kadınlarda en sık görülen kanser ve biz tıbbi onkologlar olarak meme kanserinin tedavisinde yer alıyoruz. Meme kanserinin tedavisinin erken tanı alması bizim için çok önemli. Çünkü ne kadar erken tanı alırsak bazen sadece bir tablet ilaçla kanserin tedavisini yapabilmemiz mümkün olabiliyor. Hatta bazen hiçbir ilaç tedavisine gerek kalmadığı durumlar bile söz konusu olabiliyor. O yüzden erken fark ederseniz çok şey fark eder.
Meme kanseri günümüzde kadınlarda en sık görülen ikinci kanserlerden biri ve her sekiz kadından birinde görülüyor. Modern tıpta meme kanserinin vazgeçilmez bir parçası da meme rekonstrüksiyonu, yani meme onarımı. Meme kanseri ameliyat olan her hastaya neredeyse yeniden bir meme yapmak teknik olarak mümkündür. Çok nadir durumlarda bunlar yapılamaz. Bunun dışında her hastaya eş zamanlı ya da gecikmiş olarak meme onarımı, yeniden bir meme yapmak söz konusudur. Meme kanseri sırasında meme onarımı yapılmadığı zaman kendi yaptığımız bilimsel çalışmalarla şunu gösterdik. Bu hastalarda psikolojik etkilerin ötesinde memenin büyüklüğüne bağlı olarak omurgada kalıcı eğrilik meydana gelebiliyor. Ve meme rekonstrüksiyonu, yani meme onarımı yapıldığı zaman bu eğrilik büyük oranda düzeliyor. Mutlu kadın, mutlu aile, mutlu toplum demektir. Herkese sağlıklı bir yıl ve gün diliyorum.
Meme kanserine erken dönemde tanı konulması, tedavide başarıya ulaşma ve sağ kalım süresini arttırmaktadır. Erken teşhiste önemli faktör, kadınların bu konuda bilinçlenmesi ve taramalarını düzenli olarak yaptırmasıdır. Meme kanseri hakkında farkındalığımızı arttırmak, sevdiklerimizi de bilgilendirmek bu mücadelede önemli rol oynar. Unutmayın, sağlığımız en değerli varlığımızdır. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın, sağlıklı bir yaşam sürdürmek için gereken önlemleri alın.
Bildiğiniz gibi meme kanseri kadınlarda en sık görülen kanser türü. Meme kanseri özelliğinde baktığımızda tedavi kadar erken tanı konulması çok önemli. Erken tanı için de tarama programları çok değerli. Tarama programı dediğimizde kişinin kendi kendine muayenesi dışında mamografi dediğimiz kırk yaşından sonra her yıl bir kez yapılması gereken bir görüntüleme var. Meme kanserinin erken tanınmasında ve tedavisinde hem radyoloji olarak hem genel cerrahi olarak hem de plastik cerrahi ile rekonstrüktif tedavilerle kompleks bir yapıyı barındırmaktayız.
Dünya Sağlık Örgütü üç kanseri ön plana çıkarmakta tarama yapılarak. Bir, meme kanseri için tarama, iki, rahim ağzı kanseri için tarama, üç, bağırsak hastalıkları için tarama. Bu şu anlama geliyor. Sizin hiçbir şikayetiniz yok, hiçbir hastalık belirtiniz yok ama belirli aralıklarla gidip bir takım tahliller yaptırıp kansere yakalanma riskiniz belirlenip önlem alınıyor. Sevinerek söylemeliyim ki bizim ülkemiz Sağlık Bakanlığı da tarama programını almış ve dünyada bu tarama programını yapan önder ülkelerden biri. Meme kanseri çok görülen bir kanser ama çok öldüren bir kanser değil. Bütün kadınlarımıza bir mesaj vermek istiyorum. Hastalıktan korkma, geç kalmaktan kork.
Lütfen Sağlık Bakanlığımızın modern teknikler kullanarak uyguladığı meme kanseri taramasını, rahim ağzı kanseri taramasını ve kalın bağırsak kanserleri taramasını size önerilen tarihte aile hekiminizin önerdiği şekilde yaptırınız. Hastalıksız güzel günler diliyorum.
Meme kanseri günümüzde özellikle kadınlarda en sık görülen kanserlerden birisi. Kanserlerden korunmanın çok değerli olduğunu düşünüyorum. Meme kanserinde de öyle. Eğer korunamıyorsak erken tanı ve tedavi süreçlerinin çok doğru yönetilmesi gerekiyor. Ama koruyucu hekimliğin burada en ön plana geçmesi çok önemli. Çevre şartlarını düzeltmek, yaşam koşullarını düzeltmek gerekiyor bunun için. Sağlıklı yaşamı benimsemeli. Tütünden, sigaradan, alkolden, yanlış alışkanlıklardan kaçınmalıyız. Bol bol spor yapmalı, hareket yapmalıyız ve sağlıklı yaşam koşullarını mutlaka ve mutlaka kanserden korunmak, diğer bütün hastalıklardan korunmak için hayatımıza geçirmemiz gerekiyor. Ergenlik çağından başlayarak, gençlik çağlarından başlayarak bütün kadınların kendi meme muayenelerini yapmaları ve şüphelendikleri bir durum olduğunda mutlaka en kısa zamanda hekime başvurmalarını öneriyorum. Tedavi yöntemlerinde tıp fakültesi hastanelerimizde zaten en ileri tetkik ve tedavi yöntemleri uygulanmaktadır. Hiçbirimiz tabii ki kanser olmayalım ama böyle bir tanı olduğunuzda fakültemizde süreçlerin çok sağlıklı bir şekilde yürütüldüğünü söylemek isterim. Kanserle baş etmek tabii ki çok zor bir durum. Kişiler gerektiğinde psikolojik destek de almalılar. Bunun için de eğer ihtiyaç duyarlarsa, buna da bir parantez açmak isterim, mutlaka psikolojik desteklenerek, yaşam sevincini artırarak, hayata tutunma çabasını artırarak kanserle mücadelenin medikal cerrahi tedavilerin yanında bunun da çok değerli olduğunu söylemek isterim. Çok sağlıklı bir yaşam diliyorum herkese. Teşekkürler.